Selamun Aleyküm. Erbaini İdrisiye isimli bir eserimiz bulunmakta. Birçok e, alim tarafından tasdik edilen bir eser arkadaşlar. Bu eser içerisinde kırk adet esma bulunmakta. Bu kırk adet esmadan bir tanesinin faziletlerinde de şöyle bir ifade yer almakta. Bu ismi şerif zelzele, yıldırım, fırtına ve sel gibi felaketlerin durması niyetiyle yirmi beş kere okunursa Allahu Teala o felaketlerin yerine rahmetini bahşeder. Şimdi bazı arkadaşlar bunu dinleyecekler, yorumlarda da ekleyecekler. Ee, diyecekler ki bize böyle şey mi olur? Bir insan bir dua ile, bir zikir ile yıldırımı, fırtınayı da durdurabilir mi? Olmaz böyle bir şey diyecekler. Haklısınız, herkesin dini, inancı vesaire farklı. Ee, bu inanç meselesi tabii ki buna inanmamanız sizi dinden çıkarmaz. Lakin her bir zikrin bir görevi var arkadaşlar. Bir tesir gücü var. Ee, bir şeylere vesile olma yetkisi var. Bundan dolayı e, şimdi zikredeceğimiz esmanın da böyle bir fazileti bulunmaktaymış. Nihayetinde Allahu Teala'dan bir şeyleri isterken bazı esmaları ne yapıyoruz? Devreye sokuyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü Allahu Teala bir ayetinde bizden bu şekilde e, isimleriyle, isimlerini zikrederek dua etmemizi emir buyurmakta. Bundan dolayı da tabii ki her bir esmanın neyi var? Farklı bir fazileti var. Biz Allahü Teala'dan şifa isterken mesela Şafi esmasını kullanıyoruz. Burada da yıldırım gördük. Yıldırımın, fırtınanın durmasını istiyoruz. Bununla alakalı da elbette farklı bir esma zikredilebilir. Tabii ki e, bu e, kişiden kişiye değişebilen nedir arkadaşlar? Bir tesir gücü bulunmakta. Herkesin dili, fıtratı aynı değil, inancı, samimiyeti farklı. E, bundan dolayı kimisi bu zikri yapar bir kere hemen e, o yıldırım durabilir, fırtına durabilir. E, kimisi yirmi beş kere değil de yirmi beş bin kere yapar, yine bir faydası olmayabilir. O yüzden kişi samimiyetine bakacak, kendi iman derecesine bakacak, günlük hayatına, namazlarına, farzına, sünnetine bakacak, konuşmalarına, sözlerine bakacak arkadaşlar. Haramına, helaline riayet eden bir kişi ise e, o kişinin tabii ki dualarının, e, zikirlerinin neticesini görme ihtimali, olasılığı, hızı daha fazla olacaktır diyelim. Şimdi hemen biz esmamıza geçelim sözü uzatmadan. Esmamız ekranda gördüğünüz şekilde zikredilmekte. Ya kahir uzel batşi şediden tellezi la yutagun tigamuh ya kahir şeklinde zikredebilirsiniz. Türkçe manası nedir? Ey kuvvetli yakalayış ve ezici güç sahibi, sen intikamına dayanılmayacak kahır sahibisin ya kahir.
Evet, yani e, Esma'nın Türkçe manasına baktığımız zaman da zaten ezici bir kuvvetten bahsetmekte, e, çok büyük bir kuvvetten. E, bundan dolayı da tam da uyum sağlamış bu fazilete göre. E, ekranda görüyorsunuz zikrimizi, Türkçesini ve kaç kere okunması gerektiğini yazmakta. Sizden ricamız, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı isteriz arkadaşlar. Kanalımız yeni bir kanal. Ee, sizlerin desteğine de ihtiyacımız bulunmakta. Sizler için kısa ve öz paylaşımlar yapmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, bizimle kalın.